<coughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle size Wolfteam Char'ı tanıtacağım. Hemen şuradan altı alalım. Çok istemişsiniz. Çok istediniz, ben de size tanıtacağım. Hadi başlıyoruz. <laughs> um, kullanıcı adı burada. Kullanıcı adı beş binlik, şifre numbers. Numbers. <laughs> Tamam hadi başlayalım. Çıkabilsem ha. Ben şu anda girdim. Geldi bir gel. Kurtanı ya girek. Raşit var. İçeride arkadaşlar. Raşit, Raşit. Babam Raşit. Costa adı da. Böyle bir şey arasında arkadaşlar böyle. Ve X P var. Güç böyle. Böyle işte Raşit yirmi dört günlük. İşte böyle böyle böyle. Hı. E işte böyle. Şimdi arkadaşlar isterseniz ikinci çara geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinci bu kullanıcı adı Babacan iki yüz doksan beş, şifre Ahmet yirmi bir yirmi bir. Hemen girelim buna da. Ben niye bu ortamı açmadım? O da bir sorun. Açtığımda ben videoyu başlatırım. Dur dedim. Geliyor. Geliyor. <laughs> Evet giriyor. Nam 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 tat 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 tat. Hadi. Hadi. Geliyor. Ha doğru, rütbesi biraz yüksekti. O zaman beş kuşuna girdim. <laughs> Ben de ben gideyim değil mi? Değil mi, değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Neyse. Hemen buna da hızlıca bakıyoruz. Bura böyle. Güç böyle birazcık. Aa bunlar Raşit yokmuş lan. Anam atmışlar. Aa dur bir. Neyse. Dur bir. Arkadaşlar bunlar Raşit'i biri at şey. Bunlar Raşit gitmiş. Nedense nasıl gitmiş ben de onu bilmiyorum. Arkadaşlar nasıl gittiğini yorumlara yazın bence. yirmi dört günlük Raşit vardı ya. Ne oyun oynayacağım da alta yazabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Alta yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler. İyi günler arkadaşlar.